Büyük balonu yanlışlıkla patlatma. Hazırım.
Hazır. At. Peki. Büyük balon sıra sende.
Büyük balonda mı?
Evet.
Büyük balona isabet ettirene kadar. Zaten isabet edecektir ama ben korkuyorum. Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bugün
Evet arkadaşlar, bugün balonlar bağladık bahçemizde ee, ve bu balonları bu nerf okuyla bakalım Işıl'la ok challenge yapacağız.
patlatacağız.
Balonları ok atma challenge. Hangimiz patlatabilecek ve ucuna iğne koyduk bunların ki balonlar güzel patlasın diye.
İlk ben başlayacağım.
Bakalım hadi izleyelim.
Ben atacağım önce.
Bu arada büyük balonlar var, küçük balonlar var, ortanca balon.
Önce ben patlatacağım.
Dev balon da var.
Ben de balonla başladım.
Hadi bakalım, hazır mısın? Hangisini attığını söyle ama.
Büyük balonu atmaya çalışacağım.
Hayır, büyük balonu en sona bırakalım. Başka balonu atalım. Ben de öyle yapacağım.
Tamam. Ee, ne gelirse bilmiyorum ama.
Tamam.
E, şu büyükten sonra işte ortanca diyelim.
Hadi at bakalım. Atamadım. Hadi git getir. <laughs> Aa, ben de yapamadım ya. Tamam, ben getiririm, ben getiririm.
Iska. Ben şuradan atsam.
Arkadaşlar hiç de kolay değilmiş ya.
Şuradan atsam olur mu?
Olur. Hadi bakalım büyük okçu.
Ne yaptın sen peki?
Hadi büyük okçu.
Baba.
Hadi.
Olmadı.
Git al okunu. İlk patlatmayı ben yapacağım.
Heyecan olmadı.
Demek ki tam böyle ortasından değil.
Sen oradan uzaktan mı? Büyük balonu yanlışlıkla patlatma.
Wow! <laughs> Işıl nasıl? Hadi sıra sende. Hadi bakalım büyük okçu. Ben yaptım bir tanesini.
Bana niye büyük balon çıkıyor?
<laughs> Çünkü ok senin, o yüzden. Aa!
Ama çok uzağa gitti.
<laughs> Hadi sana bir hak daha veriyorum. Bakalım Işıl'ı izleyelim buradan yakından.
Atıyorum.
Atıyor musun? Evet, seni izliyoruz Işıl. Aa, dokundu ama biliyor musun?
Aa. Evet, patlamadı.
Dokundu da patlamadı.
Hazırım.
Hazır. At. Wow. Işıl harika. Bravo. Şimdi sıra bende. Hani okun nerede? Bak şimdi, bak bak bak.
Büyüğü yanlışlıkla patlatma.
Bu nasıl patladı öyle? Ses bile çıkmadı.
Evet.
Patladı ama.
Evet.
Ama ses çıkmadı. Galiba biraz inmiş, o yüzden işte. Peki. Büyük balon sıra sende.
Büyük balon mı?
Evet.
Büyük balona isabet ettirene kadar. Zaten isabet edecektir ama ben korkuyorum. Atıyorum büyük balonu.
At bakalım hadi, rüzgar yok.
Wow. <laughs> Sen de korktun ama.
Nerede?
Bu arada baksana Işıl. Büyük balon ne hale gelmiş.
Nerede?
Ay. Niye attın öyle?
Tekrar tekrar.
Aa, rüzgar uçurmasaydı vurmuştum biliyor musun?
Evet.
Ver bana. Nereye gitti ya? Hiç alakası yok ya.
Tamam.
Mavi.
Burada kesin demiştim.
Arkadaşlar gerçekten rüzgarda o balonları patlatmak o kadar zor oluyor ki çünkü oynayıp duruyorlar ipte, değil mi Işıl'cığım?
Evet.
O yüzden tabii
Ama büyük balonu patlatmak çok zevkliydi.
onu sen patlattın, sana nasip oldu o yani, değil mi? <laughs> Arkadaşlarını atma.
Hmm.
<laughs> Hadi hoşça kal yapalım arkadaşlarımıza.
Tamam. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Ayrıca şuradan da Işıl'ın bir Nerf okuyla çalışma videosu var. Onu da izleyebilirsiniz.
Evet.
Bay bay.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay <laughs> eyvah.
Bay bay.
<laughs>
Bay bay.